Merhaba arkadaşlar, bu videomda hangi çamaşır askılığı olursa olsun böyle bir çamaşır askılıklarında çamaşır askılığımız devamlı çamaşırlar üstüne yüklendiğinde resim de koyacağım ben size e, nasıl olduğuna. Bunlar e, yüklendiği zaman üst kısmına çamaşırlıklarımız şu görülen bölgelerden şuradan ve de buradan şöyle knik oluyor, kırılma yapılıyor. Kırılma oluyor, çamaşırlığımız bir hafta gitmiyor. O yüzden bunlar başımıza gelmemesi için, kırılmamasını engellemek için alt kısımlarına, bacaklarının alt kısımlarına ip bağladım. Şu şekilde. Fakat ipi gergin bir şekilde bağlayacağınız. Eğer ip esnek bir ipse esneklik boşluğunu alacaksınız. Bu şekilde bağladıktan sonra istediğiniz kadar çamaşır asın. Hiçbir tarafa, yani bu buralarda herhangi bir kırılma, bükülme olmuyor. Bak orijinal haliyle duruyor. Görmüş olduğunuz nereden baksan yedi senelik çamaşır askılığı. Bunu yapmasanız her bir ayda çamaşır askılığını değiştirmek zorundasınız. Bir faydam olduysa ne mutlu bana. Videomu da beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim.